Sultan İlahiyat Koleji 12. sınıf öğrencimiz Furkan Nahırcı 15 Kasım adlı şiiriyle bizlere seslenecek.
Çizildi bayrağımız beş parmak dağlarına, binlerce şehit yatar uzanmış da bağrına. Mühürlendi devletim vatanın toprağına, dalgalansın bu bayrak zamanın sonsuzluğuna. Atalarım yatarken her karış toprağında, sulanmıştır kanımızla her bastığın adımda. Yoğrulmuştur bu toprak tertemiz kanımızla, burası vatanımız, ruhumuz canımızla. Yılmayız hiçbir şeyden, yaşayacak devletim, ebediyen Kıbrıs'ta var olacak milletim. Korumak ve yaşatmak görevim ve şerefim, yücelikler dilerim sana ey cumhuriyetim. Minareler yükselsin yurdumun her yanından, ezanlar eksilmesin beş vakit vatanımdan. Camilerde hocalar hatim etsin Kur'an'dan, ezanlar eksilmesin vatanımın koynundan. Kalkın ayağa gençler, burası vatanımız. Yüceltin bu vatanı, duyulsun hep şanımız. Şanlıdır milletimiz, rehber olsun atamız. Geçmişini unutma, şehittir her yanımız. Çok bedeller ödendi, kuruldu cumhuriyet. Türk Kıbrıs yaşayacak ebediyen hürriyet. İki bayrak yan yana, Türklük denizi ibret. Türk milleti şahlansın, selamlar yedi devlet. Türk oğlu Türkleriz biz, yaşatırız şanımızla. Müslümandır dinimiz, Tanrı inancımızla. Koruruz bu vatanı, terimiz canımızla. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti yaşayacak, bitmez imanımızla.
Ortada selam var. Teşekkür.